Merhaba, öncelikle ben Sıla Karahan. İstanbul Topkapı Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Bugün size e, yaptığım Regl Takip uygulamasından bahsedeceğim. Bu uygulama aslında kadınlara özel bir uygulama. E, kadınların regellerini takip etmelerini, aynı zamanda e, gelecekte olan e, olacak ol- olan e, regel'larını e, bilmelerini sağlıyor diyebiliriz. Öncelikle burası login page'im. Login page'imde ben önceden D B'me tanımladığım Sila e, bir iki üç diye bir account'um var. Bu account'a giriş yapayım. Burası ana sayfam. Ana sayfamda e, İlk başta aslında şu anda henüz bir regl kaydınız bulunmamaktadır kısmında bir regl kaydı eklediğimde orada benim e, gelecekte olacağım regl'ımın e, tarihini veriyor, yazıyor. E, sonra onun altında regl başlangıç butonum var. Mesela göstereyim böyle. Regl başlangıç butonuna bastığım, baş, bastığımda öncelikle e, bir e, bugünün tarihiyle birlikte başlangıç tarihim yani yazıyor. Sonra regl bitti diye bastığımda butonuma bunu otomatik olarak kaydediyor. Sonra hatta bu baştan fark ettiyseniz e, periyotlarımın başında bir e, pet gibi bir logom var. E, bu avatarım e, mesela benim köpek olarak kayıtlıydı. O yüzden köpek resmi gözüküyor şu anda. Bir de şöyle bir şey göstereyim. E, takvimimde e, mesela e, Mayıs ayına geleyim. Mayıs ayında e, yirmi bir yirmi altı arası diyelim ki regl oldum. Bunu ekleyeyim D B'me. Sonra ana sayfama geldiğimde ana sayfamda bu gözüküyor ve yukarıda artık şey yazıyor. Ee, on sekiz Haziran iki bin yirmi beşte e, regl olacaksınız yazıyor. Yani kalan gün dört gün diyor mesela. Aynı şekilde D B'den de kontrol edelim kayıt edilmiş mi diye. Yenileyim. Yeniledikten sonra e, regl period kısmına geldim ve baktım ki evet kaydedilmiş. Sonra e, zaten user'ımı da hatta D B'yi açmışken e, user'ımı da göstereyim önceden kaydettiğim. O da burada. Gördüğünüz gibi zaten köpeği ve fa- e, ve ismi hmm, account ismini ve e, şifresini de kaydediyor. Sonra e, burada altta e, bottom bar'ım var. E, bottom bar e, takvim, ana sayfa, hayvan seç ve e, ayarlar kısmına gidiyor. Mesela hayvan seç kısmımda işte e, bir, birden fazla farklı hayvanım da var. E, mesela tavşan, e, panda, kedi gibi burada e, gördüğünüz gibi. Sonra e, ayarlar kısmında da e, mod değişikliği yapabiliyorum. İşte aydınlık, karanlık mod gibi.
Bu şekilde genel olarak uygulamanın görünüşü. Sonra biraz da şeyden bahsedeyim, eee, kodlardan bahsedeyim. Öncelikle models eee, dosyamın altındaki kodlardan bahsedeyim. Burada user model ve regl model olarak iki tane dosyam var. Eee, user modelimde kullanıcının tüm temel bilgilerini eee, tutuyor. Yani işte I D'sini, ismi vesaire gibi. Ee, burada da işte SQLite veri tabanına kaydediyor, güncelliyor ya da bu bilgileri alıyor vesaire, yani bu user modelde. Regl modelde de regl dönemlerimi tutuyor. İşte yine e, user'ın I D'si vesaireyi çekiyor ve e, date'leri çekiyor. Yani buradan e, aslında takip edebiliyoruz regl günlerimizi. Sonra altta bulunan e, veri tabanı yardımcısı dosyam var, Dart dosyam var. E, bu da e, SQLite dosyasına bağlanıyorum e, bu dosya ile, bu e, veri tabanı yardımcısı dosyası ile. Sonra e, yukarıda da D A O dosyam bulunuyor. D A O dosyam Data Access Object demek, onun kısaltılmışı. Burada e, Flutter'da oluşturduğum nesneleri database'e kaydetmeye yarıyor burası. E, biraz da Views'lardan bahsedeyim, page'lerimden. Page'lerimde mesela login page'im zaten e, giriş çıkış işlemleri, kayıt işlemleri vesaire. Register page'im aynı şekilde kayıt ekranım. E, Select Animal page'im burada dediğim gibi, zaten gösterdiğim gibi de kullanıcının avatarlarını, yani hayvanlarını seçtiği sayfa. E, Grid View ile listeleme yapıyoruz burada hayvanları bu arada. Main page'im var. E, burası ana sayfam. Ana sayfamda Ee, mesela bottom bar demiştim. Ee, bottom bar'ım burada tutuluyor. Yani alttaki takvim, ayarlar gibi kısım. Sonra e, calendar page'im var. Calendar page'imde e, table calendar'ım gözüküyor. Yani takvimim gözüküyor. Table calendar widget'ını kullanıyorum ben burada. E, burada kullanıcı regl dönemlerini ve e, regl dönemlerini ve ne zaman geçmişte ne zaman regl olduğunu vesaire görüntüleyebiliyor. E, setting page- page'imde zaten ayarlar page'im. Burada da e, temayı ayarlayabiliyoruz. Karanlık temamı, aydınlık temamı gibi. Bu şekilde genel olarak uygulamam. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.